Sizin yazdığınız kitapları okuyorum video serisinin bugün yeni bir bölümü. Uzun süredir yeni bir bölüm eklememiştik ve bu arada son üç kitap, onu da söyleyeyim. Bundan sonrası için Wattpad kitapları varsa onları okuyabiliriz. O sebeple bana bu Instagram adresinden ulaşıp beni ekleyip varsa bana Wattpad kitaplarını yollayabilirsin. Ben de öyle bakacağım, eğer kanal için uygunsa, uygun değilse yollamayın. Kanalın için uygunsa burada sizin yazdığınız kitapları okuyorum. Wattpad serisi yapıp kitabınızı okuyabiliriz. Ama bugün çok güzel bir kitabı beraber inceleyeceğiz. İlk bölümünü okuyacağız. Ben okudum, bitirdim ve mükemmeldi. O kitapta Ömer Alparslan'ın yazdığı Dostlar Kahvesi. Dilerseniz hemen gelin kitabı inceleyelim. K D Y yayıncılıktan çıkmış. Kitap kapağını çok beğendim. Tasarımı kahverengi ağırlıklı. Kitabımız Eylül iki bin yirmi birde çıkmış. Kitap bana geleli neredeyse <laughs> bir yıl olacak. Yazar benim için imzalamış. Çok teşekkür ediyorum. on altı Eylül iki bin yirmi birde yollamış. E, sizin yazdığınız kitapları okuyorum video serisinde geciken kitaplar var biliyorum. Çok üzgünüm. E, hepsini bu bir iki ay içerisinde kitapları okuyup paylaşacağım sizinle. Kitabımız çok ince bir kitap. E, K D Y'nin zaten biliyorsunuz yazı puntoları çok küçük oluyor. Bu şekilde içeriği. Şimdi gelin dilerseniz hep beraber kitabın ilk bölümünü okumaya başlayalım. Dostlar Kahvesi. Yeni bir güne daha uyandım ve bu mevsimlerde her zaman yaptığım gibi fesleğenimi koklamak üzere pencerenin önüne doğru yaklaştım. Dışarıda yağmur çiseliyor. İnsanlar bir gaye üzerine hızlıca koşuştururlarken karınlarını doyurabilmek için mütemadiyen çalışıyorlardı. Pencerenin pervazına konmuş kuş ise yemek bekliyordu. Odaya yayılmış fesleğenin kokusuyla birlikte içeriye dolan toprağın kokusu eşsiz bir hava oluşturmuştu. Güne böyle mutlu ve huzurlu bir şekilde başlamak hakikaten içimde ayrı ayrı manevi duyguların oluşmasına yol açıyordu. Elimi yüzümü yıkadıktan sonra kahvaltı soframı hazırlayıp çayımla birlikte masaya oturdum. Bir kahvaltının ekseri en olmazsa olmazı çaydır. Çaysız güne başlamayı düşünmek bile abesle iştigaldir desem yeridir kanaatimce. Çayımı yudumlayıp kahvaltımı bitirdikten sonra iş görüşmesine gitmek için kıyafetlerimi giydim. Saçlarımı taradıktan sonra artık görüşmeye gitmek için hazırdım. Güne huzurlu ve mutlu bir şekilde başlayınca tamamının da öyle geçmesini umardım. Arabamın anahtarlarını aldım ve arabaya doğru yola koyuldum. Kapıyı açıp içeri girdikten sonra kontağı çevirdim, lakin araç çalışmadı. Birkaç kez daha ısrarla denedikten sonra motorda bir arıza olabileceğini düşündüm ve bizim insanımızın sıklıkla yapmış olduğu bir hatayı yaptım. Bilmediğim, anlamadığım halde motor kaputunu açıp boş bir vaziyette seyrettim.
Bizim insanımız da öyledir ya zaten. Araçla ilgili teknik anlamda hiçbir şey bilmezler ama ne hikmetse kaputu açıp motoru seyretmeyi severler. Bu durum özellikle bizim toplumumuza mahsustur sanıyorum. Bilmediğimiz, anlamadığımız hiçbir şey yoktur. Her şeyi biliriz ve her şeyin en iyisini biliriz. Birisi adres sorduğunda orayı bilmesek bile yine tarif ederiz. Ne kadar saygısızca bir davranıştır bu. Bir konu hakkında soru sorarlar. Bilmiyorum, bilgim yok demeyiz. Lafı evirip çevirip bir şeyler anlatırız. Ne kadar acı bir durumdur değil mi? Buraya kadar okumamız yeterli bence. Anlayacağınız üzere <clears throat> Anlayacağınız üzere ana kahramanımız iş görüşmesine gitmek üzere yola çıkıyor fakat aksilikler peşini bırakmıyor. Sonrasında maalesef iş görüşmesi olumsuz sonuçlanınca günümüz tüm gençleri gibi ana karakterimiz Yekta da başka bir çıkış yolu aramaya başlıyor ve bu çıkış yolu mahalledeki sahaf dükkanı sahibi Mirza ile beraber bir kıraathane açmak. Gerçekten evet, bütün kitap boyunca bir kıraathanenin açılış sürecini, bildiğiniz mimari sürecine kadar, tüm süreci, kıraathane açılana kadar bu kitapta başlarına gelenleri birlikte okuyoruz. En çok kitapta en çok beğendiğim özelliklerden biri yazım stiliydi. Alıntılar vardı. Yazarın kendi içsel hesaplaşmalarına da yer veriyordu. Ben kitabın ilk yarısını sadece gece bir saat okuyup bitirdim ve sabaha kadar okumaya devam etseydim ki bitirmek istiyordum kitabı, gerçekten hiç ara vermeden soluksuz okudum diyebilirim. Fakat bitmesin, ertesi güne de kalsın diye bir sonraki gün kitabı öyle devam ettim. Çünkü kıraathanenin açıldığında nasıl bir şey olacağını, neye benzeyeceğini çok merak ediyordum açıkçası. Ve kitabın sonunda evet onu da öğrendim ve çok mutlu oldum diyebilirim. Kıraathane diyorum bu arada bu kitabı okurken çünkü şunu öğrendim. Kıraathane aslında kitap okunup insanların, oraya gelenlerin ilmi, sanatı konuşarak sohbetler aracılığıyla birbirlerine aktardığı kahve dükkanı diyebiliriz. Ama kıraathaneyi biz kendi kültürümüzde çok farklı, böyle piştir kaptığımız, okey yaptığımız, okey oynadığımız bir yer diyebiliyoruz. Ama öyle değil. Kitabın isminin Dostlar Kahvesi olması bence Dostlar Kıraathanesi de olabilirdi diye düşünüyorum ama yazar da buna zaten neden Dostlar Kahvesi ismini verdiğini zaten kitabında belirtmiş. Yazarımız Ömer Alparslan'a çok teşekkür ediyorum ki bu kitabı okuma şansına eriştim ve sizlerle paylaşma şansı buldum. Öyleydi. Bugün Dostlar Kahvesi'ni beraber inceledik. Sonraki iki kitap kaldı. Şimdi bir sonraki kitapta da görüşeceğiz. Sıradaki kitap çok güzel bir kitap. Onu da bir an önce sizlerle paylaşmayı çok istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.